Poppy Playtime Chapter üçün sonunda Kissy Missy cani bir şekilde öldürülüyordu. Kimin öldürdüğü belli olmasa da seslerden anladığımız kadarıyla Kissy Missy saldırıya uğruyordu. Ona saldıran aslında kimdi? bir sıfır sıfır altı mı saldırdı? bir sıfır sıfır altı saldırdıysa Chapter dörtte bu olay nasıl önümüze çıkabilir? Eğer ki bu tarz sorularla başa çıkamıyorsanız bugün sizinle birlikte Poppy Playtime Chapter üçte büyük teoriler yapacağız ve bu teorilerle Kissy Missy'nin ölüp ölmediğine karar vereceğiz. Hem de Kissy Missy öldüyse kimin öldürdüğünü bulacağız. Bundan sonraki video yine Chapter dört ile alakalı bir teori videosu olabilir. O yüzden video on binden fazla beğeni atın. Her on binden fazla beğeni geldiğinde Poppy Playtime videoları daha hızlı gelecek ve teori videoları daha hızlı gelecek. Ayrıca Kissy Missy gizemini teorisini çözmeden önce de yukarıdaki i butonundan Poppy Playtime üçün tüm hikayesini izleyebilirsiniz. Tüm oyun hikayesini yirmi dakikadan az bir süreye sıkıştırdım ve gayet güzel video oldu. O videoya da destek olmayı unutmayın. Yukarıdan bir gidip like atıp bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. O zaman hazırsanız Chapter üç, Chapter dört teorimize geçelim. Evet, öncelikle bu gizemi çözmemiz için Kissy Missy'nin ilk geldiği yere gelmemiz gerekiyor ve oyunda şu anda oradayız. Hatta ondan birazcık önceyiz. Şimdi buradan şu elektriği takacağız. Ondan sonra Kissy Missy gelecek biliyorsunuz. Taktık, tuşumuza bastık. Dediğim gibi daha çok Chapter üç, Chapter dört videonun gelmesini istiyorsanız lütfen like'lar desteğinizi olun. Evet, like atmanız yeterlidir bu arada. Elektrikten gelmesi lazım öncelikle. Bu arada hesapladım, son on sekiz gün, yani on sekiz günde on sekiz video, on sekizden fa- daha fazla bu arada. on sekiz gündür her gün video atıyorum ki bir günde iki video gelmeleri saymazsanız yani öyle düşünün. Ve artık yorgunluktan burnum falan <laughs> kanıyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Şimdi elektrik geldi. Kissy Missy'ye ulaşmamız lazım. Ayrıca hilemiz hazır arkadaşlar. Tekrardan girmeyenlere girdim videosundaki hilemizi açtık. Bu hileye o kadar para verdik, birazcık şeyini çıkarmamız lazım. İçeriğini çıkarmamız lazım. <laughs> Aslında o verdiğim paranın şeyini çıkarmaya çalışıyorum değil mi arkadaşlar? Evet, burada hileyle etrafa bakabiliyoruz. Bunu zaten videosunu çekmiştik. Girilmeyenlere girdim videosunu izlemediyseniz yine i butonundan bir yerden ulaşabilirsiniz. Açıklamada falan bir yerde vardır. Buraları biliyorsunuz. Hatta burada bir detay vardı. Burada gaz maske detayı falan. Bunları teker teker incelememiz arkadaşlar. Bizim amacımız Kissy Missy kimin öldürdüğünü bulmak. Zaten girilmeyenler videosunda aniden bitiyordu video biliyorsunuz. Onu şey yapmak için. Umarım bug'a girmez. Normalde oyun bug'a giriyordu buralarda. Normalde arkadaşlar ben ilk oynadığımda, ilk bitirdiğimde, gameplay'ini ilk bitirdiğimizde normal load game deyince buradan başlatıyordu arkadaşlar ama bug'a girmişti. Bende Poppy gelmiyordu hiçbir şey. Oyun full bug'lıydı ama şimdi düzgün. Burada şimdi Poppy bize biraz kaset dinletecek ama o kaset dinletirken ne yapacağımızı açıklayayım ben de. Bu arada biraz da oyun hakkında konuşmuş oluruz. Yani oyunun bu şeyi hakkında. İyi mi kötü mü kimse beğenmedi çünkü. <laughs> Siz de aranızda beğenmeyenler var. Bunu şu anda bu videoda konuşmamızın sebebi de bunun için ayrı video yapayım, siz yorumlara yazın. Bu videoda şu an bunu konuşmamızın sebebi de şu an Kissy Missy biraz beklemi, bekleyeceğimiz olması. Burada bize Hour of Joy'u izletecek. Arkadaşlar oyun bence kendisini kalite açısından çok geliştirmiş. Çok güzel. Grafik kalitesi açısından uçmuş yani. Önceki oyuna bak, hatta birinci oyuna bakarsanız yani yani bu kadar, anladın mı? Tek ilerleme bu. Hikaye açısından da birazcık iyi. Sadece son kısım iyi. Ve o işte öğretmenin olduğu yerler falan çok iyi. Onun dışında oyun bulmacadan ibaret arkadaşlar. Full bulmaca yapmışlar. Yani paso bulmaca arkadaşlar. Pek bir şey, onun dışında pek bir şey yok. Mesela Chapter iki daha kısa bir oyunda ama daha fazla içerik sunuyordu bize. Burada daha az bir içerik var elimizde. Ben yine sizi boş bırakmamak için teori videoları falan yapıyorum zaten. Aa bakın arkadaşlar aşağı doğru şey düştü. Hala düşüyor. Lan hiçliğe düşüyor. Neyse o gitti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kissy Missy'nin öldüğü gibi o da Öldü. Gitti. <laughs> Evet, Kissy Missy geldi arkadaşlar. Biz aşağı indirdiğim, indiğimizde Kissy Missy burada inceleyeceğiz. Oyunu falan durduracağız çünkü yoksa oyun bitiyor otomatik. Normalde biliyorsunuz girmeyenlere girdiğim videosunda direkt orada oyun bitmişti. Oyunu kesmiş ya video bitmişti. O da yani Kissy Missy'yi öldüren gözükmediği için. Şimdi tekrardan bakacağız. Daha detaylı bakacağız ve teori yapacağız. Yarınki videoda gelmeyi unutmayın bu arada. Yarınki video güzel bir hikaye teori videosu olacak. Yani Chapter dörtte nelerin olabileceğini konuşacağız. Siz de buna benzer konularınız varsa yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi biz böyle yavaştan şöyle yukarı çıkalım abi. Biz şimdi ineceğiz. Tam asansör şeyi geldiğinde Kissy Missy bağırmaya başladığında oyunu durduracağım. Aha ba- başladı. Bakın bakın bakın. Şu an sesler geliyor. Can çekişme sesi geliyor. Ve Kissy Missy'nin can çek... Burada hani Huggy Wuggy sesi değil bu. Kissy Missy can çekişme sesi. Oyun durdu, inşallah bitmez. İnşallah oyun bitmez, burada inceleyebiliriz. Bakın arkadaşlar, Kissy Missy aslında kimse öldürmüyor burada. Hani ses olarak var. Başka hiçbir şey yok. Ama can çekişiyor normalde. Garip bir şeyle can çekişiyor. Şimdi bunu kim öldürmüş? Kissy Missy kim öldürdü? Ve öldü mü yani, o da var. Şimdi öncelikle abi öldü mü konusuna gelirsek. Ölmüş olabilir ama bana sorarsanız önümüzdeki bölümlerde Chapter dörtte kesinlikle kendisine dair bir şey göreceğiz. İlk chapter'da, birinci chapter'da, Chapter birde Huggy Wuggy düşmüştü, öldü sanmıştık ama ikinci chapter'da önümüze çıktı. Hani halüsinasyon olsa da önümüze bir şeyle gözüktü. Kissy Missy de aynı şekilde burada ölmüş gibi gösterilip önümüzdeki bölümde bir daha çıkacak. Yani Chapter dörtte Kissy Missy'e dair bir şey göreceğiz ki eğer ölmediyse, bu ölmediği senaryoda, tamam mı? Teorimizi yapıyoruz şu an. Siz de teorinizi hashtag teori olarak yorumlarda paylaşın. Eğer ölmediyse bu senaryo olabilir. Öldüyse asıl olaylar orada patlıyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ki bunu incelemeye gidebiliyorsak deneyeceğim ama gidemiyoruz sanırım, bilmiyorum. Hikaye videosunu izlediyseniz ki kesinlikle izleyin çünkü deney bir sıfır altının kimliğini öğrenmemiz açısından çok önemli bir olay dönüyor. Yani izlediğiniz diğer videolara benzemeyebilir. Daha kısa video ve daha açıklayıcı video izleyebilirsiniz i butondan, işte açıklamadan ve kanala girip. Orada size bir deney bir sıfır sıfır altı kasetinden bahsediyordum. Kaset çok önemli bir kaset. Çünkü arkadaşlar kasette bir sıfır sıfır altının diğer oyuncakların sesini kopyaladığını öğreniyoruz. Yani üstüne taktığı oyuncakların öldürüp bedenine birleştirdiği oyuncakların sesini alabiliyor. Bir sürü kadın sesi geliyor, farklı ses geliyor, onlara erişebiliyor. Ve burada eğer ki Kissy Missy öldüyse ve öldüren bir sıfır sıfır altı ise ki başka birisi yok. Yani Catnap öldü. Huggy Wuggy neden Kissy Missy'yi öldürsün? Ve Huggy Wuggy yani niye, neden bir anda gelsin? Kissy Missy Huggy Wuggy'ye karşı çıkamaz mı? Ya Kissy Missy Huggy Wuggy ile aynı aslında. Karşı çıkabilmesi lazım. Güçlü biri zaten kendisi. Ama karşı çıkamıyor. Daha güçlü biri olması lazım. Boxy Boo'ya da karşı çıkabileceğini düşünüyorum. Boxy Boo'yu neden öldüremesin? Neden karşı çıkamasın? Yani kendinden daha güçlü biri gelmiştir ki burada can çekişti. O da bir sıfır sıfır altı muhtemelen. Hatırlarsınız asansörün olduğu yerde şey Catnap'i aldı ve muhtemelen burada bir yerde bizi izledi. Biz de tam burada aşağı indiğimizde Kissy Missy de tek kalınca şuradan bir yerden sızdı ve Kissy Missy'yi öldürdü. Öldürünce de kendi bedenine katmış olabilir. Ama umarım öldürmemiştir ki Chapter dörtte görebilmemiz için hani. Şöyle bir şey olabilir eğer ki bir sıfır sıfır altı Kissy Missy'yi öldürdüyse. Arkadaşlar dedim ya, ses taklit edebiliyor. Deney bir sıfır sıfır altı Chapter dörtte biz bir yere gideriz mesela, örnek veriyorum. Bir yerde ilerliyorduruz. Ee, Poppy ile birlikte Kissy'yi, Kissy hakkında konuşuyoruz veya konuşmuyoruz. Bir yerde Kissy'nin sesini duyabiliriz veya bir kolunu görebiliriz. Mesela duvarda gidiyoruz ya şöyle. Normal şey burada yürüyoruz. Şu duvarın arkasında arkadaşlar Kissy Missy'nin eli gözüktü. Mesela deney bir sıfır altı şuraya gelmiş. Kissy'nin elini Bedenle birleştirirse Kissy'nin elini buradan uzatmış. Bunu görebiliriz veya Kissy Missy'nin bu sesini duyabiliriz. Çünkü sesini artık kopyalayabiliyor. Anladın mı? Kissy Missy'ye dair net bir şey göreceğiz Chapter dörtte. Çünkü Chapter birde de aynısı oldu. Huggy Wuggy üstünden oldu. Burada da aynısını göreceğiz. Sadece Kissy Missy'nin böyle sesini duyup ona gittiğimizde tuzağa düşebiliriz. Çünkü dedim ya, kasette, hikaye videosuna geçen kasette arkadaşlar Deney bir sıfır sıfır altı yani prototipin sesleri taklit edebildiğini görüyorduk. Bu bu arada birazcık F NAF Ruin, o, bu oyun bu arada F NAF Security Breach Ruin'e çok benziyor. Hem hikaye anlamında hem şey anlamında. Mesela hikaye anlamında hatırlarsanız Security Breach Ruin'de bizimle birlikte konuşan şey vardı. Gregory vardı. Sahteydi. Buradan da bir teori çıkabilir ki bu teoriyi sonraki videoya saklıyorum. Yani yarınki video kesinlikle gelin, o videoya saklıyorum o sahte teorisini. Mesela Gregory sahte Gregory'ydi ve bize talimat veriyordu. Bu arada sesi de çok Gregory'e benziyor o şeyin. Neydi buradaki bizimle konuşan? O çocuğun ismini sürekli unutuyorum ya. Oli, Oli, Oli'ydi herhalde. Oli'nin mesela en sonunda mesela F NAF Security Breach Ruin'de ne oluyordu? Mimic geliyordu. Mimic kon şey yapıyordu. Gregory'nin sesini taklit ediyordu. Öldürdüğü kişilerin seslerini, öğrendiği şeyleri taklit edebiliyordu. Aynı şekilde Deney bir sıfır altı'nın da böyle bir özelliği var. Biraz ona benzetmişler Ruin'e. Onun olayını Chapter dörtte de görebiliriz. Yani bu tarz bir şey görebiliriz. Adamlar alıntılamış zaten. Dediğim gibi o Oli teorisini bir sonraki videoya saklıyorum. Kesinlikle yarınki videoya gelin. Yani yarın DaFuq Boom gibi halde çıkarmazsa, ya öyle o video çıkmazsa araya, o video araya girmezse Chapter dört teorisini yayınlarım. Bunun dışında şimdi burada durdurduğumun sebebi şu. Oyun normalde bitti. Bu arada biz burada havadayız. Oyun durdurdum. Oyun devam ettirme aşağı düşeceğim. Ve zaten oyun bitti. Kredite girmesi lazım. Müzikler falan kesildi. Kissy Missy kimin öldüğüne dair bir şey görsek çok güzel olurdu burada. Bu arada bir şey diyeceğim. Eğer ki girmeyenlere girdim videosunu izlemediyseniz, izlediyseniz pardon ki izlemediyseniz gidin izleyin. O videoyu izlediyseniz bir yerde mavi bir kan görmüştük. Dog Day'in olduğu yerde bir tane mavi kan, mavi sıçramış kan görmüştük. Bunu şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Hatırlarsınız Chapter ikide, hatta Chapter bire gelelim. Chapter birde Huggy Wuggy boşluktan aşağı düşüyordu. Tamam. Chapter ikide yine boşluklu bir yerde mavi pençe izleri görüyorduk. Kan vardı ve mavi pençe izleri görüyorduk. Buradan biz Huggy Wuggy'ye dair bir şey bulabilir miyiz diye düşündük. Çünkü Huggy Wuggy'nin rengi de öyle. Ne bileyim tüyünü mü düşürdü? Pençesinin izini görüyorduk. Mavi bir şey. Ve Chapter üçte o mavi izi tekrar görüyoruz. O mavi kan şeklinde görüyoruz. Ve bu da Chapter dörtte önümüze çıkacak karakterin mavi bir renkte, ne bileyim Huggy Wuggy ile alakalı bir gönderme olabilir belki yine. Mavi renkte farklı bir karakter gelebilir. Çünkü o mavi kanı, mavi pençe izini sürekli görüyoruz. O kim olabilir, anladınız mı? Kim? O yüzden bir şey çıkabilir. O hani bir gönderme olabilir yeni bir karaktere ya da Huggy Wuggy'nin tekrardan önümüze çıkabileceğini Chapter dörtte bir bağlantı olabilir. Mob Entertainment'ın ne yapmaya çalıştığını kesinlikle bilmiyorum. Çünkü Huggy Wuggy artık unutturmaya mı çalışıyorlar? Çünkü Huggy Wuggy meselesi artık yavaş yavaş kalkıyor. Şimdi biliyorsunuz Chapter birde Huggy Wuggy aşağı düştü. Bir daha görmedik. Chapter ikide izini gördük. Chapter üçte kendisini hologram şeklinde gördük. Aynısını Kissy Missy'de de göreceğiz. Kissy Missy'nin de muhtemelen hani bir, bir formunu görebiliriz. Ama artık gaz olmayacak. Yani artık nasıl bir formu görürüz bilmiyorum. Ha belki Deney bir sıfır sıfır altı kendi kozuna, kendi tarafına geçirmek için Kissy Missy öldürmemiş olabilir. Ki Chapter dörtte onun aklına geçip, o aklına sızıp Kissy Missy'nin bize karşı kullanabilir. Kissy Missy bize saldırdığı sekanslar görebiliriz. Hikaye videosunda da söylemiştim.
iki yıl önce, yani tam iki yıl değil de birkaç ay sonra iki yıl olacak. Bir buçuk yıl sonra önce falan diyelim. Kissy Missy ölecek diye teori yapmıştım ve tutmuştu. Ya tuttuğunu gördük. Um- umarım ölmemiştir diyeyim ben, diyeyim ben size. <laughs> Teorimi tuttuğuna da üzüldüm birazcık. Yani açıkçası konuşabilecek her şeyi konuşup videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü size de çok sıkmak istemiyorum. Daha çok teori videosuna saklayacağımız şey var. O dediğim gibi Oli teorisi. Oli ile alakalı bir teori var. Security bir işte. Siz anlayan anladı zaten onu. Orada anlatırken anladınız muhtemelen. Bunun dışında Chapter dörtte hangi karakterleri görebileceğiz falan da konuşacağız. Ne, hangi bir hikaye, nasıl bir hikaye dönecek. Çünkü aşağıda laboratuvar olabilir demiştik hikaye videosunda, neler olabilir hepsine bakacağız. Mesela Hour of Joy'u da öğrendik. Yani yapacak bir şey kalmadı. Chapter dört artık final olabilir mi bilmiyorum. Ancak şunu söyleyeyim. Chapter dört doğrulandı. Gelecek yani. Zaten bir zahmet gelecek de. Toplantı yaptıklarında Chapter dört yazısını görürüz. Bunu da zaten bir sonraki video saklarım. Çok da detayına girmeyeyim. Yani o bir sonraki video saklarız teori videosuna. Chapter dört onaylandı, onu söyleyeyim. Artık ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Onu da sonraki video saklayacağız. Yani kısacası bu bir sonraki videonun konusu. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, kredi girdi ama hala buradayız. Bakın bakın kredi girdi, müzik girdi ama hala buradayız. Kissy Missy de burada hala. Değişen bir şey var mı? Abi dur, şu an yine tüylerim diken diken oldu. Bakın normalde şu an kredi girmesi lazım ama girmedi. Biz burada kaldık. Oyun bitmedi şu anda. Kissy Missy hala burada. Bu arada Kissy Missy'nin içinde bakın. Görüyor musunuz? Dişleri böyle şeytan dişleri burada. Hani bunu kullanacaklar ya. Yeni bölümlerde kullanacaklar. Aha, elektrik elektrik geliyor, ne oluyor? Şu an buraya geldiğimizde catnap falan görüyoruz değil mi ya? Oğlum ne korkunç olur. Deney bir sıfır altı falan görüyoruz. Ya şu an bitmesi lazım ama bitmiyor. O zaman biz ne yapacağız? Hep beraber şimdi oyun çökerteceğiz. Açıkçası güzel videoydu ama çok uzun bir video yapamadım, kusura bakmayın. Elimden geldiğince teori sunmak istedim size. Tekrar tekrar söylüyorum. Oyunun hikayesini net bir şekilde öğrenmek istiyorsanız şu anda bakın şurada olan, şurada bulunan, parmağın olduğu yerde bulunan bitiş ekranındaki hikaye videosuna lütfen tıklayın. Desteğinizi sağlayın. YouTube o videoyu birazcık az önerdi, anlamadığım bir şeyle. Yani çok garip bir şekilde videoyu az önerdi. Anormal bir derecede. Lütfen gidin destek olun ve hikayeyi öğrenin. Çünkü çok farklı detaylar da var içinde. Bayağı uğraştım, yetiştirmeye çalıştım ve böyle bir sonuç görmek biraz üzdü beni. Bakalım, umarım toparlar toparlar bakarız. Siz yine de gidin şuradan tıklayın, desteğiniz olun. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka Poppy Playtime videonda görüşmek üzere. Skibidi Tuvalet çıktığında da çekeceğiz. O zaman görüşürüz ve bay bay.